Duygularınızı alalım hemen.
Teşekkürler, sağ olun. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Ee, hepiniz biliyorsunuz, uzun yıllar bekledik, kırk sekiz yıl oldu ama bugün e, sevdiceğimle <laughs> birlikte bir ömre başlıyoruz. Çok heyecanlı. Vallahi ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Daha henüz imzayı atmadık ama <laughs> biraz daha tören başlayacak, atacağız. Korona sebebiyle aile içerisinde yapıyoruz. Biz bize. Sonra inşallah ileride kutlayacağız. Niyet.
Birkaç cümle de sizin heyecanınızı alsak.
Yani evet, çok mutluyuz ve çok da heyecanlıyız. <laughs> İnşallah her şey böyle yolunda gitsin. Öyle. Çok teşekkür ederiz.
Herhalde bu pandemi sürecinden dolayı balayı falan da biraz zor olur gibi. Yoksa var mı böyle
Yok, balayı falan e, yapma şansımız yok ama yani yurt içinde bir yerlere gideriz belki. Ama öyle özel bir balayı planlamadık. Şu süreci atlatmamız lazım öncelikle. Hep birlikte sağlıkla. Size dikkat edin, geziyorsunuz. Ama ondan sonrasında belki yaparız ileride, neden olmasın.
malum nikah, hemen bir evlilik teklifi nasıl oldu biraz böyle geriye gidersek?
Valla evlilik teklifi de aslında bu karantina döneminde oldu. Koşu yaparken böyle maskeli maskeli ya şunu unutma da aradan çıkaralım diye kandırdık gelin kızı. Öyle yapmıştık evlilik teklifini.
Peki sizin uğrunuz var mıydı? Yeni mi gördünüz gelinliği, gelini?
Yok, artık öyle adetler kalmadı.
Daha önce... He.
Yapacak bir şey yok. Hele bu karantina hiç o adetlerin hepsini bitirdi yani.
Emre Bey, saatler sonra karantina, yani sokağa çıkma yasağı da gerçekleşecek. Davetler hemen, yani daha doğrusu aile yakını <laughs> hemen yolcu edeceksiniz herhalde.
Hemen yapıp hemen göndereceğiz. Evet. Evet, öyle oldu. Ne yazık ki.
Peki, çok teşekkür ederim.
Hadi çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler. Çok çok sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Eren, müsaitsin.
Hoşçakalın. Sağ olun. Evet.